Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 11. sınıflar için 2. dönem 1. İngilizce yazılısında çıkabilecek soru örneklerini hep birlikte çözeceğiz. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizin için hazırlamış olduğu soruları çözmekle kalmayıp farklı farklı sorular çözeceğiz ki bol bol pratik yapma şansımız olsun. Sınavlara hazırlanırken Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirerek alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa soruları çözmeye başlıyoruz. İlk soru Emma hakkında. Emma hakkında verilen metni okuyup sorular doğruysa true, yanlış ise false yazacağız. Emma looked at the snow outside and sighed. I wish I could go to the ice rink today. She had planned to skate with her friends, but now it seems impossible because of the heavy snowfall. If only the weather had been better, she regretted, watching the snowflakes fall. Emma knew that if she had checked the weather forecast earlier, she wouldn't have been disappointed. I would have skated if I had known it was going to snow this much, she thought sadly. Emma hakkında verilen metni okuduk. Şimdi birlikte Türkçe'ye çevirebiliriz. Emma dışarıdaki kara baktı ve içini çekti. Keşke bugün buz pateni pistine gidebilseydim dedi. Arkadaşlarıyla birlikte kaymayı planlamıştı ama yoğun kar yağışı nedeniyle bu imkansız görünüyordu. Keşke hava daha iyi olsaydı diye hayıflandı kar tanelerinin düşüşünü izlerken. Emma hava tahminini daha erken kontrol etseydi hayal kırıklığına uğramayacaktı. Bu kadar kar yağacağını bilseydim kayardım diye düşündü üzgün bir şekilde. Emma hakkında verilen metni okuduk. Şimdi cümleler doğruysa true, yanlış ise false yazacağız. Emma wanted to go to the park. Emma parka gitmek istiyor. Bu yanlış. Emma parka değil kaymaya gitmek istiyor. İkinci soru, she planned to go ice skating with her friends. O arkadaşlarıyla buz patenine gitmeyi planlıyordu. Doğru, true yazacağız. Emma was happy about the snowfall. Emma kar yağışı sebebiyle mutluydu. Mutlu değil, aksine buz patenine gidemeyeceği için üzgündü. Buraya da false yazacağız. She thought she could have skated if she had known about the weather. Hava durumunu bilseydi paten kayabileceğini düşünüyordu. Bu doğru, ona göre önlem alacaktı. Buraya da true yazacağız. İlk soruyu bitirdik. Sırada ikinci soru var. İstanbul hakkında bir metin okuyacağız ve soruları cevaplayacağız. Istanbul is the one of the most famous cities in Turkey. It is known for its history, culture and beautiful landmarks. Many tourists visit Istanbul to see places like the Blue Mosque, Hagia Sophia, and Grand Bazaar. You can travel to Istanbul by plane, bus, or car. The city has many hotels and hostels for visitors. The best time to visit Istanbul in the spring or autumn because the weather is nice. Visitors can be explore the old city, take a boat tour on the Bosphorus, or enjoy delicious Turkish food.
Enjoy delicious Turkish food. Verilen metni okuduk. Şimdi hep birlikte Türkçe'ye çevirelim. İstanbul, Türkiye'nin en ünlü şehirlerinden biridir. Tarihi, kültürü ve güzel simge yanlarıyla bilinir. Birçok turist Sultanahmet Camii, Ayasofya ve Kapalı Çarşı gibi yerleri görmek için İstanbul'u ziyaret eder. İstanbul'a uçak, otobüs veya araba ile seyahat edebilirsiniz. Şehirde ziyaretçiler için birçok otel ve pansiyon vardır. İstanbul'u ziyaret etmek için en iyi zaman ilkbahar veya sonbahardır çünkü hava güzeldir. Ziyaretçiler eski şehri keşfedebilir, Boğaz'da tekne turu yapabilir veya lezzetli Türk yemeklerinin tadını çıkarabilirler. Metni okuduğumuza göre şimdi soruları cevaplayabiliriz. How can you travel to Istanbul? İstanbul'a nasıl seyahat edebilirsin? İstanbul'a uçak, otobüs veya arabayla seyahat edebiliriz. What type of accommodations are available in Istanbul? İstanbul'da ne tür barınma yerleri vardır? İsteyenler otelde, isteyenler ise hostelde yani pansiyonda kalabilirler. Üçüncü soru. When is the best time to visit Istanbul and why? İstanbul'u ziyaret etmenin en iyi zamanı ne zamandır? İstanbul'u ziyaret etmek için spring or autumn mevsimleri daha iyidir. İlkbahar ya da sonbahar. Dördüncü soru. What are some activities you can do in Istanbul? İstanbul'da yapabileceğim farklı aktiviteler nelerdir? İstanbul'da eski şehri ziyaret edebilir, tekne turu alabilirsiniz ya da lezzetli Türk yemeklerinin tadına bakabilirsiniz. What is Istanbul famous for? İstanbul ne ile meşhurdur? İstanbul, tarihi, kültürü ve güzel simgeleriyle meşhurdur. Bu soruyu da hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor. Şimdiki soruda ise verilen cümleleri okuyup tekrardan yazacağız. Yazarken kullanacağımız kalıp şu. Should have verb been ya da shouldn't have verb been. Yapmalıydım ya da yapmamalıydım. Birinci cümle. If I had studied harder for the test, I would have passed. Eğer sınavda daha çok çalışsaydım geçerdim. Bunu should'lu şekilde yazalım. I should have studied harder for the test. Keşke sınav için daha sıkı çalışmış olsaydım. İkinci cümle. If I hadn't forgotten my umbrella, I wouldn't have get wet. Şemsiyemi unutmasaydım ıslanmazdım. Burada kullanacağımız kalıp shouldn't have been. I shouldn't have forgotten my umbrella. Şemsiyemi unutmamalıydım ama unuttum. If I had woken up earlier, I wouldn't have missed the bus. Daha erken uyansaydım otobüsü kaçırmazdım. I shouldn't have woken up earlier. Daha erken uyanmam gerekiyordu ama uyanamadım. If I hadn't eaten too much cake, I wouldn't have felt sick. Eğer çok fazla kek yemeseydim hasta hissediyor olmayacaktım.
I shouldn't have eaten too much cake. Çok fazla kek yememeliydim ama yedim ve bundan pişmanlık duyuyorum şu an. Bu tarz kalıplar sınavınızda önemli. Modals'ların üçüncü hallerini tekrar etmeyi ve bol bol örnek çözmeyi unutmayın. Sıradaki soru geliyor. Şimdiki soruda cümlelerin eşleri yan tarafta verilmiş, onları bulup eşleştireceğiz. I could have studied at a better university if I had. Eğer şöyle yapmış olsaydım daha iyi bir üniversitede okuyor olacaktım. Cümlenin devamı B'dedir. Worked harder in high school. Lisede çok sıkı bir şekilde çalışmış olsaydım iyi bir üniversitede olacaktım. İkinci soru. I would have been healthier if I had. Daha sağlıklı olacaktım eğer şunu yapsaydım. Yapacağı şey D'dedir. Exercised regularly and eaten better. Düzenli egzersiz yapıp daha iyi yeseydim daha sağlıklı olacaktım. Üçüncü soru. I could have earned a better salary if I had. Eğer şöyle olsaydı daha yüksek maaş alabilirdim. Cümlenin devamı A şıkkında. Chosen a different career path. Farklı bir kariyer seçseydim daha iyi maaş alırdım. I would have lived together happily if I had. Eğer şöyle olsaydı biz birlikte mutlu yaşıyor olacaktık. Bunun cevabı ise C'dedir. Communicated better and understand each other more. Daha iyi iletişim kurup birbirimizi daha iyi anlasaydık. Bu kolay bir soruydu. Bunu da çözdüğümüze göre sıradaki soru geliyor. Şimdiki soruda George 100 tane yaşlı insana geçmişteki pişmanlıkları ile ilgili sorulmuş anketle ilgili bir haber okuyor. Bu anketi okuduktan sonra en yüksek pişmanlık duyulan konuyu en alçağına göre sıralamış. Bu sıralamayı yaparken bazı hataları var. Bu hataları bulup düzelteceğiz. Ama bunları düzeltmeden önce biz de hep birlikte yan taraftaki anketi okuyalım. 100 elderly people talk about their biggest regrets. 100 tane yaşlı insan geçmişteki pişmanlıkları hakkında konuşuyorlar. A new survey asked 100 elderly people about the things they regret most in life. Here the main things they said. Yeni anket 100 yaşlı insana hayatlarında en çok pişman oldukları şeyleri sordu. İşte söyledikleri başlıca şeyler. 10 people said, I wish I had spent more time with family and friends. 10 kişi keşke ailemle ve arkadaşlarımla daha fazla vakit geçirebilseydim diyor. 25 people said, I wish I had made more time for exercise and been more active. 25 kişi ise keşke spora daha fazla zaman ayırıp daha aktif olsaydım diyor. 7 people said, I wish I had taken more risks in my job. 7 tane insan keşke işimde daha fazla risk alsaydım diyor. Sırada 30 kişinin duyduğu pişmanlık var. 30 people said, I wish I had been more honest with myself. 30 kişi keşke kendime karşı daha dürüst olsaydım diyor.
20 people said, "I wish I had gone on a world tour." 20 kişi ise keşke dünya turuna çıksaydım diyor. Ve son olarak 8 kişi var. 8 people said, "I wish I had gone to high school and university." Keşke lise ve üniversiteye gitseydim. İnsanların duydukları pişmanlıklar bu şekilde. Şimdi George'un yaptığı listeye bakacağız. George'a göre en yüksek pişmanlık duyulan konu relationships, yani ilişkiler. Aslında ankete baktığımızda en çok pişmanlık duyulan konu %30 oranında kendime karşı dürüst olsaydım konusu, yani self-awareness. İkinci pişmanlık duyulan konu ise George'a göre kariyer ama ankete göre en çok pişmanlık duyulan en yüksek orana sahip konu ise health, yani sağlık. George'a göre 3. sırada olan health, sağlık konusu var ama aslında 3. sırada en yüksek orana sahip pişmanlık travel, yani seyahat etme. Dördüncü en yüksek orana sahip pişmanlık ise relationship, ilişkiler. Beşincisi ise education, eğitim. Çünkü %8 oranında insan eğitimden şikayetçi ve son olarak pişmanlık kariyerdir. İşinde daha fazla risk almak isteyen 7 kişi vardır. Bu soruyu hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor. Şimdiki soruda Mary ve Richard seyahatleri hakkında konuşuyorlar. Verilen konuşmayı okuyup yan taraftaki cümleleri dolduracağız. Mary, our trip was really a disaster. Bizim seyahatimiz gerçekten bir felaketti. Richard cevap veriyor. You are right. One of the main problems was accommodation. Ali advised us to stay at a hotel, but we reserved a hostel. It was nothing like the pictures. It was so small and the bed was uncomfortable and bathroom was dirty with broken tiles and no hot water. Rich'in şikayeti şu şekilde. Haklısın. Başlıca sorunlardan biri konaklamaydı. Ali bize otelde kalmamızı önerdi ama biz bir pansiyonda kaldık. Resimdeki gibi değildi. Çok küçüktü ve yatak rahatsızdı. Banyo kirliydi. Fayansları kırıktı ve sıcak su yoktu. Mary cevap veriyor. Exactly, and also John told us to take some food with us, but we didn't. The traditional dishes were so spicy that we couldn't even taste them. And the food and drinks were expensive. Kesinlikle. Ayrıca John bize yanımıza biraz yiyecek almamızı söyledi ama biz almadık. Geleneksel yemekler o kadar baharatlıydı ki tadına bile bakamadık ve yiyecek içecek çok pahalıydı. Richard cevap veriyor. And the transportation. We didn't use the metro because it was so complicated to figure out the roads. We were preferred buses.
However, the buses were always late and when we finally got on, they were so crowded that we couldn't even find a seat. It would have been better to use the metro. Ve ulaşım. Metroyu kullanmadık çünkü güzergahları anlamak çok zordu. Biz de otobüsleri tercih ettik. Ancak otobüsler her zaman geç kalıyordu ve sonunda bindiğimizde o kadar kalabalıktı ki oturacak yer bulamıyorduk. Metroyu kullanmak daha iyi olurdu. Mary cevap veriyor. I think one of our main problems was that we didn't read the map properly. Sally told us the roads were simple, but we must have been mistaken and forgotten the city. Sanırım ana sorunlardan biri haritayı doğru düzgün bir şekilde okumamış olmamızdı. Sally bize yolların basit olduğunu söyledi ama yanılmış ve şehri unutmuş olmalı. Ve son olarak Richard cevap veriyor. What an awful experience it was. Next time we'll make sure we do things differently. Ne kadar korkunç bir tecrübeydi. Bir dahaki sefere işleri farklı şekilde yapacağımızdan emin olalım. Mary ve Richard'ın seyahatleri hakkında olan konuşmayı okuduk. Şimdi soruları birlikte cevaplayabiliriz. What are Mary and Richard talking about? Mary ve Richard ne hakkında konuşuyorlar? Yaptıkları seyahat hakkında konuşuyorlar. Uzun bir şekilde they are talking about their trip de diyebilirsiniz ya da sadece their trip diyebilirsiniz. İkinci soru. Write three sentences about the things that Mary and Richard should or shouldn't have done to have a better trip. Mary ve Richard'ın daha iyi bir yolculuk geçirmeleri için yapmaları veya yapmamaları gereken şeylerle ilgili 3 tane cümle yazın. Seyahatlerini daha iyi geçirmeleri için şu tarz cümleler kurabiliriz. They should have stayed at a hotel. Onlar bir otelde kalmalıydı. They should have taken some food with them. Onlar kendileriyle birlikte yiyecek almalıydı. They shouldn't have preferred bus to the metro. Onlar otobüsü metroya tercih etmemeliydi. Üçüncü soru. Why does Mary think Sally said the roads were simple? Mary, Sally'nin yolların basit olduğunu neden söylediğini düşünüyor. Cevap olarak şehri unutmuş olabileceğini söylüyor. She thinks Sally must have been mistaken or forgotten the city. Ya bir hata yapmış ya da şehri unutmuş olmalıydı diyor. Seyahatlerle ilgili konu mutlaka sınavınızda gelecek. Bu konudaki kelimeleri tekrar etmeyi unutmayın. Bir sonraki soruya geçiyoruz. İstanbul'da bulunan Yerebatan Sarnıcı hakkında bir metin okuyup tabloyu dolduracağız. Let's travel. Hadi seyahat edelim. The Basilica Cistern is one of the most important cultural sites located southwest of Hagia Sophia in Istanbul. It was built during the reign of the Eastern Roman Emperor Justinian I in 532.
The system provided water to the city for hundreds of years by distributing water obtained from waterways and rainfalls. Its name comes from the marble columns that rise from the water, appearing countless. The wall and floor were designed to be waterproof. Inside, there are 336 marble columns, each 9 meters tall. Today, the Basilica Cistern is open to visitors as a museum. Yerebatan Sarnıcı, İstanbul'daki Ayasofya'nın güneybatısında yer alan önemli kültürel alanlardan biridir. Doğu Roma İmparatoru 1. Justinian döneminde 532 yılında inşa edilmiştir. Sarnıç, su yollarından ve yağmurlardan elde edilen suyu dağıtarak yüzlerce yıl boyunca şehre su sağlamıştır. Adını sudan yükselen ve sayısız görünen mermer sütunlardan almaktadır. Duvarlar ve zemin su geçirmez olacak şekilde tasarlanmıştır. İçeride her biri 9 metre yüksekliğinde 336 tane mermer sütun bulunmaktadır. Yerebatan Sarnıcı bugün müze olarak ziyaretçilere açıktır. Verilen metni okuduğumuza göre tabloyu artık doldurabiliriz. The name of the place, verilen yerin adı. Yerin adı Yerebatan Sarnıcı'dır. Basilica Cistern. The location yeri demektir. Ayasofya'nın güneybatısıdır. The date, tarihi demektir. Yapıldığı tarih ne zamandır? Yapıldığı tarih 532 yılıdır. Yerebatan Sarnıcı'nın kullanılma amacı nedir? Yerebatan Sarnıcı yağmur sularını toplayıp bir bütün halinde insanlara sağlıyordu. The distribute water from waterways and rainfall. İçinde bulunan kolonların sayısı kaçtır? 336 tane kolon bulunuyor. Yerebatan Sarnıcı olarak adlandırılmasının sebebi nedir? The marble columns that rise from the water appearing countless. Sudan yükselen ve sayısız görünen mermer sütunlar sayesinde adı bu şekilde kalmıştır. Son soru size sorulmuş olan sorulardan bir tanesi. Turistik bir yeri ziyaret ettiğinizi düşünün, bunun hakkında bir yazı yazacaksınız. Yazarken kutu içerisinde verilen talimatlara uymak zorundayız. İlk önce introduction yani giriş yazacağız. Seçtiğimiz yerin adını ve burayı neden seçtiğimizi belirteceğiz. Daha sonra main body yani ana kısmı yazacağız. Burada ise gezilecek yerler, tesisler, boş zaman aktiviteleri, yöresel yemekler ve diğer ilgi alanları ile ilgili ayrıntılı bilgi vereceğiz. Ve son olarak conclusion yani sonuç yazacağız. Sonuç kısmında ise kişisel hislerimizi, mekanla ilgili son görüşlerimizi ve ayrıca mutlaka görülmesi gereken yerlerle ilgili bilgiler vereceğiz. Ben Pamukkale hakkında bir metin yazdım. İsterseniz siz gezmek istediğiniz herhangi bir yeri seçip onun hakkında yazı yazabilirsiniz. I visited Pamukkale, located in southwestern Turkey, last week. I chose this place because of its stunning white travertine terraces, rich history and famous thermal waters.
Pamukkale is known for its natural hot springs and breathtaking cotton-like terraces. I explored the ancient city of Hierapolis, where I saw well-preserved ruins, including a grand amphitheater and a fascinating necropolis. The thermal pools were relaxing, and walking barefoot on the travertines was an unforgettable experience. I also tasted local dishes like keşkek and gözleme, which were delicious. I had a wonderful time in Pamukkale. The scenery was spectacular and the history was captivating. I highly recommended visiting the thermal pools and exploring Hierapolis to enjoy the full of beauty of this place. Geçtiğimiz hafta Türkiye'nin güneybatısında yer alan Pamukkale'yi ziyaret ettim. Burayı seçmemin sebebi muhteşem beyaz traverten terasları, zengin tarihi ve meşhur termal sularıydı. Pamukkale, doğal kaplıcaları ve nefes kesici pamuk benzeri teraslarıyla ünlüdür. Büyük bir amfiteyatro ve büyüleyici bir nekropol da dahil olmak üzere iyi korunmuş kalıntıları gördüğüm Hierapolis antik kentini keşfettim. Termal havuzlar rahatlatıcıydı ve travertenlerde çıplak ayakla yürümek unutulmaz bir deneyimdi. Ayrıca keşkek, gözleme gibi lezzetli yerel yemekleri de tattım. Pamukkale'de harika vakit geçirdim. Manzara muhteşemdi ve tarihi büyüleyiciydi. Termal havuzları ziyaret etmenizi ve Hierapolis'i keşfetmenizi şiddetle tavsiye ederim. Böylece bu yerin bütün güzelliklerinin tadını çıkarabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize şimdiden başarılar.